S-M-I-L-E every day.
When you are down and out,
No need to frown and pout.
the Smiling Critters here to say
S-M-I-L-E every day.
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually.
Catnap!
Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Oyunumuz tren kazasından hemen sonra başlıyor. Kazada bilincimizi kaybetmemiz sonrası Catnap'in bizi bulmasıyla ve fabrikanın çöp öğütücü kısmına atmasıyla başlıyor. Atıldığımız yerde uyanıyoruz. Burası fabrikanın insansız ve bakımsız kısmı. Bu yerden çıktığımızda bir telefonla karşılaşıyoruz. Telefon çalıyor. Telefonu açıyoruz.
Hey, can you hear me? You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
Telefonun diğer ucunda bir çocuk sesi var. Bize yardım edeceğini söylüyor. Bölgedeki kapılar güç pilleriyle çalışıyor. Ancak elimizde hiç yok. Telefonun diğer ucundaki çocuk bize boru hatları ile güç pilleri yolluyor. İlerlediğimizde sol tarafta tren kazasının enkazıyla karşılaşıyoruz. Telefondaki küçük çocuk isminin Ollie olduğunu söylüyor.
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you. We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Teleferik hattından mağaranın içine doğru giriyoruz. Gittiğimiz yer Playcare adındaki yetimhane. Ancak anladığımız üzere yetimhane mağaranın içine kurulmuş. Tamamen yapay. Çocukların güvenini kazanmak için yapılmış bir yer. Teleferikle içeri gittiğimiz sırada Elliot Ludwig'in sesini duyuyoruz.
These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home.
Bölgenin etrafında çokça bina görüyoruz. Ortada ise Smiling Critters oyuncakların heykellerini görüyoruz. Bölüm başındaki introdan da hatırlayacağınız gibi bu oyuncaklar fabrikanın televizyon yıldızları. Oyuncaklar yetimhanenin dışındaki çocuklara da satılıyor. Fakat yüksek satış miktarına ve geniş kitleye ulaştığında bazı durumlar fark ediliyor. Catnap adlı oyuncak çocuklara kabuslar gördürüyormuş. Fakat kolay kolay fark edilmiyor. Çocuklar uykularından kanter içinde kalkıyorlar. Ailelerine bu durumdan bahsediyorlar. Her gece tekrarlanan olaylar sonucunda danışman desteği alan bu aileler fark ediyor ki ortak noktaları var. Kabus gören çocukların hepsinde Catnap oyuncağı var ve Catnap oyuncağının içerisindeki gaz bütün kabusları tetikleyen şey. Bütün bu oyuncaklar toplanıyor ve fabrika para iadesi yapıyor ve bütün olay basına sızıyor. Aslında bu gaz çocuklara kabus göstermesi için yapılmıyor. Asıl amacı yetimhanedeki yetim çocukları uyutmak için yapılıyor. Ancak üretimde değişikliğe gidildiği için oyuncakların içerisine koyulurken gözden kaçıyor. İlerlediğimizde bir kaset buluyoruz.
All right, Miss Harper, please explain the situation. Spare no detail.
Well, like any night, all the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there was this scream. <sighs> Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin.
She saw something too. Something horrible. I'm sorry. I don't mean to.
Bu kasetten de anlıyoruz ki yetimhanedeki çocuklar da bu kabuslardan görüyor. Öğrendiğimiz bu bilgilerden sonra Oli'nin yönlendirmesiyle heykellerin altına gidiyoruz. Burası sadece personellerin girebildiği bir yetkili odası. Bu oda birçok oda ile bağlantılı boru hattına sahip. Oli boru hattından bize gerekli anahtarları veriyor. İlk verdiği anahtar gaz üretim alanının anahtarı. Gaz üretim alanına gidiyoruz. Oli'nin dediğine göre bu gazı bir yerden bir yere taşımamız lazım. Sağdaki kırmızı gazı en sola getirmemiz lazım. Böylece prototipe ulaşabiliriz. Bu mor el bizi belli platformlardan zıplatmaya yarıyor. GrabPack'in yeni versiyonu sayesinde yüksek bir yerden atladıktan sonra hava basınç sistemleri çalışacak ve bizim düşüşümüzü yavaşlatacak. Diğer özellik ise ellerimizi daha uzağa atabileceğiz. Kırmızı gazı sağdan sola taşıyan makinenin butonuna bastığımızda gaz ortada dolduğu sırada makine duruyor. Oli'nin dediklerine göre birisi gücü kesmiş, bu yüzden yedek güç kaynağını çalıştırmamız gerekiyor. Yedek güç kaynaklarından birisi ise yatakhanenin altında. Oli'nin bize yatakhanenin anahtarını vermesiyle yatakhaneye giriyoruz. Yatakhane tamamen kırmızı gazlarla kaplanmış. Girdiğimiz ilk andan itibaren solumaya başlıyoruz. Yatakhanenin koridorlarında dolaşırken bir radyonun sesini duyuyoruz ve bize bir hikaye anlatıyor.
Tragic news this morning as of 9:45 a.m., local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker and originator of the Playtime Company. At this time, an identity for the child awaits official confirmation. Found in an upstairs bedroom in a large duffel bag, following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say, quote, "It's sickening. Elliot Ludwig was a great man, and those who knew him understood that he was not capable of violence, let alone what others now claim. He had a deep love in his heart for children like this one, making the actions of whoever planted this body all the more sick. We look forward to clearing his good name, both in the public eye and in the eyes of the law."
Anlatılana göre Elliot Ludwig'in evinde çocuk cesedi bulunmuş ve çocuk ezilerek öldürülmüş. Basına sızdıktan sonra basın karışmış. En büyük olasılık birisinin bütün olayları bildiği ve Elliot Ludwig'e tezgah kurduğu. Bu bölgede Catnap'i görüyoruz. Bizi görüyor ama saldırmıyor. Tüm koridorları dolaştıktan sonra bir odaya giriyoruz ve odada kırmızı bir kaset görüyoruz.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, Finding all that awaits you are incomprehensible horrors.
Kasetin bitiminde televizyonun içinden çıkan Huggy Wuggy tarafından kovalanıyoruz. Bize saldırıyor. Biz ne kadar kaçsak da yakalanıyoruz ve bizi yiyor. Ama kırmızı gazı kokladığımız için bunların hepsi birer halüsinasyon. Aslında bunların hiçbirini yaşamadık. Yetimhanenin girişinde kendimizi uyanırken buluyoruz. Yedek jeneratörü açmak için ilerlediğimiz sırada gaz maskesi buluyoruz. Bizi gazdan koruyacak ve halüsinasyonları engelleyecek. Yetimhaneyi araştırdığımız sırada odalardan birinde Kissy Missy'yi görüyoruz. Bizi çok tınlamıyor. Elinde bir resim tuttuğunu görüyoruz. Fotoğraftaki küçük kız Kissy Missy'nin ta kendisi. Bulunduğu oda ise yetimhanede yaşadığı yer. Çizimlerden de fark ediyoruz ki Kissy Missy oyuncaklarını seviyormuş. Biliyoruz ki bütün oyuncaklar deneylerden önce ortaya çıktı. Bütün yetim çocuklar sevdiği oyuncakların içine aktarıldı. Yine de bütün deneyler arasında Kissy Missy en uysalıydı. Yanında durduğumuz halde bize hiçbir şey yapmıyor. Odalardan birinde bir kaset daha buluyoruz.
Subject is stable. Designated 1322. Perform.
What are you doing with my friend?
What are you doing out of bed? How did you get in here?
Is Kevin sick? Why did you take him away?
Yes. Kevin is very sick. Very, very sick. But we want to make him better. But he can only get better if we take him to where we can provide proper care and give him proper rest.
Well, do you really think he will be okay?
I should think so. We're good at what we do, son. We pay
Kasette Kevin adındaki yetim bir çocuğun bilim adamları tarafından deneye maruz tutulduğunu ancak farklı bir çocuğun odaya girdiğini duyuyoruz. İlerlediğimizde fark ediyoruz ki çocukları 7/24 gözetleyebilmek için oyuncakların içerisine kamera koymuşlar. Odaların içerisine tek taraflı ayna koyarak onları gözetliyorlar. Jeneratörü çalıştırıyoruz ve dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımız sırada Kissy Missy üzerimize atlıyor. Poppy onu durduruyor ve bizim onun tarafında olduğumuzu söylüyor.
They didn't do anything wrong! We're actually here to help.
Poppy'nin bize ihtiyacı var çünkü tüm oyuncakları yenen kişi biziz. Prototipi durduracak kişi biziz. Çünkü bütün canavarlar prototipin kontrolü altında. Prototip ne isterse o oluyor. Poppy'yi o kafese kilitleyen kişi de prototip. Poppy'yi kendisinden uzak tutmaya çalışıyor. Jeneratörün bağlantısını bağlıyoruz ancak diğer yedek jeneratörlerin de bağlantısını bağlamamız gerekiyor. Okul binasına giderek bir tane daha açmamız gerekiyor. Okul içerisine girdiğimizde Mr. Delight'ın konuşmasını dinliyoruz.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
Delight okula özel olan bir oyuncak. Öğrencilere eğitim vermesi için konulmuş. Kendisinin yüzüne baktığımızda hareket etmiyor. Ancak arkamızı döndüğümüz anda bizi öldürmeye çalışıyor. Okul binasını gezdikçe daha da fazla bilgi ediniyoruz. Konuşma butonuna bastığımızda kardeşlerinden bahsediyor. Kamera kayıtlarına baktığımızda kendisini ve kendisi gibi bir sürü oyuncak görüyoruz. Peki kardeşlerine ne oluyor? Okul binası bir gün kilitleniyor. Kimse dışarı çıkamıyor. Okulun içerisinde Delight ve kardeşleri kalıyor.
Uzun zaman geçtikten ve kimse onları kurtarmaya gelmediğinden acıkmaya başlıyorlar. Burada Delight ne olacağını anlıyor ve kendisine kalemlerden bir tokmak yapıyor. Kız kardeşlerini öldürüyor ve onların cesetlerini besin olarak kullanıyor. Yaptığı tokmağa ise Barb ismini veriyor. Bizimle konuştuğu sırada Barb'la da konuştuğunu da duyuyoruz. Peki kız kardeşleri kim okula kapatıyor? Okuduğumuz notlardan Catnap'in kapadığını görüyoruz. Yapmasının amacı ise fabrikadaki çalışanlar öldürülürken yetimhanedeki çocukların korunmasını istiyor. Çünkü kız kardeşler oldukça vahşiler ve yetim çocuklara saldırıp onları öldürmek istiyorlar. Catnap de yetim çocuklara zarar gelmemesi için kız kardeşleri okula kapatıyor. Aralarında geçen konuşmayı da bir kasetten dinliyoruz.
Where are the kids? Please, where are the children? Are they in the same place as the employees?
No.
Are the children safe?
Yes.
Oh, can I see them?
No.
And that was it. That's all he'd tell me. <laughs> Probably because he knew I'd kill them all.
Delight'tan kaçarken bir kapıya geliyoruz. Kolu indiriyoruz ve kapı Delight'ın üzerine kapanıyor ve ölüyor. Yola devam ettiğimizde büyük bir mağaranın içine giriyoruz. Bu mağarada prototipi görüyoruz ve neye benzediği hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Catnap etrafta bulduğu ölü oyuncaklarla beraber tapmak için prototip benzeri bir beden yapıyor. Peki Catnap neden prototipe tapıyor? Önceki oyunda bir notta 12 çocuğun denek olarak seçildiğini görüyoruz. Bir gün bu 12 çocuktan bazıları kaçmayı düşünüyorlar. Grab pack'lerden çalıyorlar ve fabrikanın içerisinde dolanmaya başlıyorlar. Bu olay sırasında tam bilmediğimiz bir kaza yaşanıyor. Theodore Grambell yani Catnap küçükken ölümün kıyısından dönüyor ve prototip onu kurtarıyor. Deneylerden sonra Catnap vücuduna kavuşunca prototipi tanrısı olarak sayıyor. Önemli bilgiler elde ettiğimiz bir kasette de bu konudan bahsediliyor.
Okay, this is Catnap, experiment number 1188. What's his real name again? Ah, okay. <clears throat> Hey, Theo. How you doing, bud? Theo, nobody's gonna save you. This prison is where you belong. We'll let you out here and there to go see the kids in play care, but your home is here. And as for the prototype, his home is in the labs. This is your life now. Get used to it.
Bu konuşmadan anlaşılıyor ki Playcare Catnap'in hapishanesi. Bir gün prototip onları kurtaracağını düşünüyor. Mağaranın sonunda Playhouse'un arka kapısını buluyoruz. Burası Oli'ye göre girdiğimiz en korkunç yer. Girdiğimizde küçük figürler görüyoruz. Onlar ışıktan korkuyor. Ateş atan silahımızla ateş açıp onları korkutuyoruz. Bir tanesi bile bizi yakalarsa bizi fareler gibi yemeye başlıyorlar. Bunu da Dog Day'i bulduğumuzda anlıyoruz. Küçük oyuncaklar tarafından alt vücudu tamamen yenilmiş. Tüm bunları yaptıran kişi ise Catnap'in ta kendisi. Tüm bunları yapmasının sebebi arkadaşlarının prototipe tapmamaları. Farklı görüşte oldukları için sinirleniyor ve hepsini öldürüyor.
You're Poppy's angel. Come to save us. Nothing left to save. Not here. That thing. Catnap. The prototype is his god. And this is what he does to heretics. These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. <clears throat> We try to fight it. The prototype's control. I'm the last of the Smiling Critters.
Dog Day'i dinlediğimizde bizim Poppy'nin kurtarıcı meleği olduğumuzu söylüyor ve bir sürü küçük oyuncağın saldırısına uğruyor. Küçük oyuncaklar Dog Day'in vücudunu ele geçiriyor. Dog Day bizi kovalamaya başlıyor ve biz kaçıyoruz. Burada çalıştığımızı biliyoruz ama gerçekte biz kimiz? Niye sadece bizi çağırıyorlar? Neden bütün bunları bizim yapabileceğimizi düşünüyor? Neden bizim kurtarıcı melek olduğumuzu düşünüyorlar? Bunları düşündüğümüz sırada tekrar Playcare'in bahçesine çıkıyoruz. Oli bizi arıyor ve son bir yedek jeneratöre ihtiyacımız kaldığını ve onun da danışmanlık ofisinde olduğunu söylüyor. Son jeneratörü açmak için danışmanlık ofisine giriyoruz. Burada iki önemli kaset var. Bu kasetlerden birisi her şeyin başladığı günü ele alan bir uyarı kaseti.
The following message is for all Playtime Company employees. At 11:01 a.m. Eastern Standard Time, an unknown hostile force was declared present within the Playtime Company facility. Personnel are to begin enacting emergency evacuation protocols immediately.
İkinci kasetimiz ise Stella'nın odasında buluyoruz.
Oh, Mr. and Mrs. Hartman. Come on in. Please have a seat. How was your ride down?
It was, nothing like we were expecting. Mr. Ludwig's speech was, well, it just confirms for us that you're the orphanage we want to go through.
It's a truly magical place. I felt right at home from the second I entered. You open that door the first time and you just know you're never going to leave. Yes, and we would like to adopt. Ah, amazing. You'll be perfect for... Oh. What?
Well, it appears there's been some complications.
Complications? What kind of complications?
I don't know. The form says testing.
<laughs> What does that mean? Tell us, what does that mean?
Miss Graper, we <laughs> deserve a better explanation than that, don't you think?
You're in charge of all this! How could you not know?
And why are we only finding out about this now?
I don't. I'm sorry.
Anladığımız kadarıyla Catnap'in evlatlık edileceği ancak sonradan testlere katıldığını anlıyoruz. Peki nasıl olur da evlat edindirme işleriyle ilgilenen kadının deneyler hakkında bilgisi olmaz? Buradan da anladığımız kadarıyla fabrikada her çalışan kişi fabrikada dönen olayları bilmiyor. Bilim insanları herkesten deneyleri saklıyor. Öbür çocuklar ise diğerlerine ne olduğunu bilmiyor. Tüm kasetleri dinledikten sonra güç pilini buluyoruz ve alıyoruz. Ama o sırada Catnap bizi buluyor ve odaya kapatıyor. Gaz maskemizi çalıyor ve bizi bu kırmızı dumanlı odanın içerisine kapatıyor. Tekrardan halüsinasyonlar görmeye başlıyoruz.
Find the flower. Find the flower. This isn't a place you come back from. Do you have any idea what you're doing? Do you know what's happened here? Do you know who we once were? Do you see why we have to end this? Do you even know what's real?
No, you don't.
Halüsinasyonlar sayesinde çok önemli bilgiler elde ediyoruz. Daha önce fabrikada çalışmak için yetimler eğitiliyormuş ve büyük ihtimal okuldaki öğretmenler de eğitim veren kişiler de önceden deneklermiş ve ardından çocuklar eğitmeye başlamışlar. Buradan da anlıyoruz ki biz de önceden bir denektik. Poppy bizi küçüklükten beri tanıyor ve biz de o oyuncaklardan biriyiz. Bunu da yedek jeneratörü açmaya gittiğimiz sırada Poppy'nin yaptığı konuşmadan anlıyoruz.
Need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Who've tortured us.
Sana işkence ettiler diyor. Biliyoruz ki tüm deneyler sırasında çocukların beyinleri ve omurilikleri sökülüyor. Oyuncakların içerisine aktarılıyor. Bunun bir işkence gibi acı verici olduğunu düşünebiliriz. Buradan da bizim oyuncak olduğumuz olasılığı giderek artıyor. Halüsinasyonlardan uyandıktan sonra Catnap bizi uyarıyor. Bizim gitmemizi istiyor. Catnap'in çocukları korumak için öğretmenleri kitlemesi gibi bizi de öldürmeyip kitlemesi bize verdiği değeri belli ediyor. Catnap de Poppy gibi bizi önceden tanıyordu. Son yedek jeneratörü de çalıştırıp çıkıyoruz. Enerjiyi %100 yapıyoruz ve Ollie bütün bu enerjiyi bir tane güçlü pire aktarıyor. Böylelikle gaz ofisinin gücünü çalıştırabiliriz. Tam gücü çalıştıracağımız sırada Catnap tekrar karşımıza çıkıyor ve bizi engelliyor. Kırmızı dumanı salıyor ve halüsinasyon görmeye başlıyoruz. Catnap'in görünüşü değişiyor. Asansörden yukarı çıktığımızda bir kaset daha görüyoruz. Bu kaset prototipin bütün kasetlerinden daha önemli bir kaset.
Experiment 1006. The prototype. Ready to talk now, are you?
I possess
a question.
Go ahead.
Do you feel anything?
This question referred to what exactly?
You stick us,
beat us,
tear at flesh.
Do you feel it?
I learn something new about you every day. <laughs> It excites me.
Thank you.
You thank me?
Absolutely.
I learn something new about you every day.
Bu kasetten öğreniyoruz ki kendi bedenine eklediği canlıların sesini taklit edebiliyor. Ollie'nin yüzünü görmedik. Kim olduğunu bilmiyoruz. Ya prototip Ollie'yi kendisine eklediyse ve bizi herkesi kurtaracağımızı sanarken herkesi öldürmek için çalışıyorsak. Prototipin kasetini dinledikten sonra halüsinasyonlarla birlikte Catnap bize saldırıyor ve o sırada aşırı yük yaparak Catnap'e elektrik ile vurup onu etkisiz hale getiriyoruz. Sahneden de anladığımız kadarıyla Catnap de prototipin bir parçası oluyor. Catnap'in umduğu gibi prototip onu kurtarmıyor, aksine onu öldürüyor.
Tekrar aşağıya iniyoruz ve gaz makinesine gidip sağdaki gazı sola alıyoruz. Poppy'nin istediğini yapıyoruz ve Poppy Kissy Missy ile yanımıza geliyor. Poppy bize her şeyin başladığı kaseti sunuyor. Kasetin adı Haz Zamanı. Bütün fabrikadaki insanların öldürüldüğü kaseti izliyoruz. Aslında kasetteki tüm olayları zaten hikaye örgüsünden biliyoruz. Öğrendiğimiz ekstra bilgi bütün cesetleri fabrikanın altında gizli bir yere sakladıkları ve onlardan beslenerek hayatta kaldıkları. Bütün bunları durdurmak için Poppy ile en alt kata inmemiz gerekiyor. Aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz ama her şeyi durdurmak için iniyoruz. Kissy Missy asansörü yönlendirmek için yukarıda kalıyor ama biz aşağı inerken prototipin Kissy Missy'nin yanına gittiğini ve Kissy Missy'nin bağırdığını duyuyoruz.
What? What's she doing? No, no, no! We're coming! Just hold on! Come on, come on, go faster! Kissy!
Bölüm burada bitiyor. Ollie'nin prototipin bir parçası olması teorisi burada biraz daha netleşiyor. Kissy Missy'nin yukarıda kalması ve bizim aşağı gitmemiz, tam o sırada prototipin Kissy Missy'ye saldırması, bizi aşağıda çürümeye bırakması tamamen prototipin bir planı olarak düşünebiliriz. Elektrik kesildiği sırada Ollie'nin sesini dinlerseniz yapmacık bir sesle tepki verdiğini görebilirsiniz.
Oh no! Someone killed the power.
Belki de prototip Poppy'yi manipüle etti ve Poppy'nin doğru sandığı şeyler aslında yanlıştı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videonun editi birazcık uzun sürdü. Bir tık böyle bir ufak uzun sürdü. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.